Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine elimde çok güzel bir yazma var. Deseni gerçekten çok güzel. Bir defa videoda kullandım bu yazmayı. Herkes yazmanın markasını merak etmişti. Bu yüzden önce markayı göstererek başlamak istiyorum. Markası Kısmet İpek. Polyester bir yazma arkadaşlar. Uygun fiyatlı polyester bir yazma. Desenleri çok güzel. Ben alırım, sık sık da değiştiririm. Çabuk yıpranması benim için sorun değil diyenler tercih edebilirler. Yazmamın kenarlarını şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdıklarında benim daha önce paylaştığım detaylarımı anlattığım videomu izleyebilirler. Ben genellikle yazmalarda açık renk zemin sevenlerdenim. Bu da yine üstünde çiçekli örnekler yapmak için çok müsait renkleri olan bir oya. Hemen iplerimin rengini söyleyerek başlamak istiyorum. Yeşil ipim Altın Başak 2 numara yeşil. Pembe ipim Altın Başak 91 numara pembe. Sarı ipim yine Altın Başak marka 347 numara sarı. Kırmızı ipim de yine Altın Başak 211 numara kırmızı. Tığımı da göstereyim arkadaşlar. 22 numara bir tığ kullanıyorum. Hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Çok güzel bir çimeni var. Daha önce birçok sefer değişik değişik süslediğimiz bir çimendi. Bugün de farklı bir şekilde süsleyeceğiz. Yapılışı kolay ama çeyizlere de uygun. Yani kolay ama çok basit durmayan bir örnek. Hemen yapmaya başlamak istiyorum. Çabucak yapalım. Hemen sizinle paylaşalım. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çimenimi yapacağım arkadaşlar burada. İlmeğimi oluşturdum. Bir defa doluyorum ipime. Tığımı ipime bu şekilde geldim. Tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak minik bir trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde oluyor. Üstüne hemen burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. En başta şu ipi tutuyorum ben daha kolay oluyor diye. Trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi burada düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Yine bu şekilde kirpiğimi düğümlüyorum. Çiçek yuvaları arasında ben bu çimenden 15 tane yaparak ilerleyeceğim. Ama siz kendi istediğiniz sıklıkta aradaki çimen sayısını değiştirerek yapabilirsiniz. İstediğiniz sayıda ayarlayabilirsiniz. Ben hemen bu çimenden birkaç tane daha yapayım. Çiçek yuvasını yapalım birlikte. Ben hemen şöyle 3-4 tane daha ekledim yanına arkadaşlar. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Yuvamızı hazırlayacağız. Zincirimi çektikten sonra bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Şöyle yan tuttuğumda boyu 2 tığ battı kadar olsa zaten yeterli. Burada bir defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battının altından giriyorum. Önce 1 çıktım, sonra 2 çıktım, sonra bir daha 2 çıktım. Böyle bir trabzan yaptım. Bir tane üstüne zincir çekiyorum. İlmeğimin uzunluğunu bu şekilde ayarladım.
Yaptığım trabzanımın önünden girerek fıstık yapar gibi ikinci 12 tane çıkaracağım arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 11. 12. ilmeğimi çıkardım. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Burada üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Ters yönüne dönüyorum örneğimin. Şurada trabzanım var. Altta. Buradan biraz girmesi zor olacak benim için ama trabzanımın üzerine sık iğne ile 10 zincirimi tutturuyorum. Bir tane üstüne zincir çektim. Oyamın ön yüzünü döndüm. Oluşturduğum 10 zincirimin altından girerek buraya 14 tane sık iğne yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. 11. 12. 13. 14. 14. sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane zincir çektim. Biraz önce yaptığım gibi yine iki tane tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaparak devam edeceğim. Yazmanın tığlamasından itibaren gösterdiğim şekilde giderseniz, verdiğim sayılara uygun biçimde giderseniz benimkiyle aynısı olur. Hiç problem yaşamazsınız arkadaşlar. Yine tığ battıda iki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak burada örümceğim biraz büyük olmuş. Bunu biraz küçülteyim. Bu şekilde siz de yaparken ayarlayabilirsiniz. Büyük durunca da güzel olmuyor. Ütülediğinizde o kendi kafasına göre bir yerlere gidiyor. Güzel durmuyor arkadaşlar. Bu nedenle yaparken en muntazam şekilde yapmaya çalışıyorum. Bir defa dolayıp trabzanımı yaptım. 5 tane zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir doladım. Bir sonrakine. Bu şekilde biraz önce de söylediğim gibi çiçek yuvalarının arasına 15 kirpik yapacağım ben. Siz kendi dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Bunu da yapayım ben hızlı bir şekilde. Yanına çiçek yuvası bir tane iki tane daha yapacağım. Sonra üstünün yapılışına geçelim. Üstünün yapılışı çok daha kolay olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Alt kısmı bu şekilde. Üst kısmını yaparken de yine kolay bir yöntem ama yazmamın güzelliğine çok yakışacağını düşündüğüm bir yöntemle güzel bir çiçek yapalım. Hızlı bir şekilde tamamlayıp dönüyorum. Ben çimenimin yanına bir tane daha çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Şimdi hemen renkli ipimle çiçeklerimi süslemeye başlayalım, çiçek yuvalarımızı. Hemen birlikte başlayalım.
Sarı yapalım ilk çiçeğimizi. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim. Şimdi şuradaki kirpiğimden tutturuyorum arkadaşlar ilk önce. Sık iğne ile bu şekilde tutturdum. Şimdi burada bir defa doladım. Geldim. Birinci sık iğnemin üzerine. Yuvadaki birinci sık iğnemin üzerine. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Üstüne hiç zincir çekmedim. Bir defa doladım. İkinci sık iğnemin üstüne geldim. Bu şekilde tek tek 14 tane sık iğne yapmıştık. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarak hepsini teker teker yapacağız. Kirpikler içinde 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Ama tığımı değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Biraz sanki takıldı ucu, o yüzden değiştirdim. 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Yaptığım son trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir defa doluyorum. Bir sonraki sık iğneden girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu şekilde. Yine bir defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarak üstüne 5 tane zincir çekiyorum. Geri dönüp kirpiğimi düğümlüyorum. Bir doladım, bir sonrakinden hepsine teker teker giriyoruz arkadaşlar bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Özellikle sizin de elinizde böyle renkli yazmalarınız varsa onların kenarına çok uygun olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü oya çok hafif bile olsa renklerle o eksikliğini tamamlayacak. Bu da bence kolay bir oya. Ama renklerle ve yazmanın tabii renklerinin güzelliğine uyumlu seçtiğimiz için hiçbir eksik görünmeyecek diye düşünüyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. Bir sonrakinden hep bu şekilde tamamlıyoruz. Verdiğim sayılara göre giderseniz ben 14 tane trabzan demiştim. 14 tane sık iğne demiştim. Aynısı olacak. Ne dar gelecek ne bol gelecek, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Aynı şekilde bir doluyorum, bir sonrakinden önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir doladım, bir sonrakine. Bunu göstereyim, sonra hızlı bir şekilde diğerini yapacağım. Yine aynı şekilde devam ediyorum.
Bir doladım. Bir sonraki sık iğneden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine aynı şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Sonrasında sonuncuya geldim zaten ben de. Burada farklı, en son bitirişi farklı olacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Burada hiçbir şey yapmadan hemen şuradaki kirpikten de giriyorum sık iğne ile. Çimendeki kirpikten. Üstüne de sıkıca bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Sonra diğer çiçeğimi de yapıp ütüleyip göstermek istiyorum size. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bitirdiğimiz zaman oyamız bu şekilde görünüyor. Bu oya çok kullanışlı bir oya. Hem çok rahat, kolayca ütüleniyor hem de ütüsü kolay kolay bozulmuyor. Benim elimden çıktığımda bile zaten ütülü gibi çıkmıştı. Bu yüzden hem yapması kolay hem kullanım olarak kullanışlı, tavsiye ettiğim modellerden. Yakın plan fotoğraf isteyen arkadaşlar için Instagram'da benim Oya Hanım sayfamı takip edebilirsiniz. Orada bütün örneklerimin videosunu paylaştığım bütün oyalarımı, yakın plan fotoğraflarını paylaşıyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.